Which
Maximin'le ilgili sezon boyunca, aslında sezon içerisinde kendisi çok fazla şans buldu.
I can explain and I hope that you can.
Son 3 ayda hiçbir dönem yok ki 4 gün üst üste antrenman yapsın.
On the 10th
Bu hiçbir zaman olmadı son 3 ayda.
of March, before the game against Rangers, we did a tactical session.
Ve bunda o yüzden de hiçbir zaman şunu söyleyemem kendisi için.
And the tactical session, the person that runs more is me.
Kendi onun çalıştığı insanlar illegal bir şekilde bazı dataları sizlerle paylaştı ki bence manipülasyona sebep olan datalardı bunlar.
I run more than the players in that tactical session. So the loading of the players is very, very low because it's an educative session.
Size şöyle açıklamaya çalışayım. 10 Mart'ta Rangers'ta oynadığımız maçtan önce bir taktiksel antrenman yaptık.
It's position.
Ve o taktiksel antrenmanda en çok koşan kişi bendim.
You walk here, you walk there, you close here when the ball is there, you move there.
Bütün oyunculardan daha fazla mesafe sarf ettim.
The one that has the highest loading is me.
Çünkü aslında o yapmış olduğumuz antrenmanın amacı eğitim amaçlı bir egzersizdi.
In that day, Maximin had individual training.
Sadece oyunculara pozisyonel olarak nasıl pozisyon almalarını gösterdiğimiz yük anlamında, fiziksel yük anlamında düşük bir antrenmanda o gün yapmış olduğumuz antrenman.
And by having individual training, of course, he had a loading superior of the other players.
Dolayısıyla aslında en çok mesafeyi kaydeden, en çok antrenmanda yükü yapan kişi bendim.
These people that is illegally sharing internal data to the media is completely manipulation.
Aynı gün Maximin bireysel bir çalışma yaptı. Tabii ki öyle bir çalışma yaptığı için takım herkesten daha fazla antrenman yüküne sahip olması datalarda normal.
It's not fit to play football. You can put the pictures you want.
Ama onların birlikte çalıştığı insanların bu bilgileri, bu iç bilgilerimizi sizlerle paylaşması illegal ve bu yapmış oldukları şey de manipülasyon.
You can even do Photoshop to look like he has abdominals. Unfortunately,
Kendisi oynayacak durumda değil, oynayacak fitlikte değil.
he doesn't train. So when a player doesn't train regular and consistently,
İstediği fotoğrafı paylaşsın, istiyorsa Photoshop yapsın, istiyorsa karın kası yapsın ama maalesef kendisi antrenman yapmıyor.
he's not fit to play. He's not fit to play.
İstikrarlı bir şekilde oynamadığınız zaman da oynamak için fit olmuyorsunuz.
It's just that. But to Cenk, if he really goes like I think he goes, I wish him the best.
Cenk durumu farklı. O gitmek istiyorsa ki bence gidecektir. Ona en iyi dileklerimi iletiyorum.